Özellikle bunu ifade edeyim. Tam rakamlarını da şimdi şuradan size vermek isterim. 24.500 polis alıyoruz. 10.000 özel harekat sınavları tamamlandı. 10.000 üniversite mezunu polis memuru alım için ilanda. 2500 lise mezunu polis memuru Haziran ayında. 2000 üniversite mezunu komiser yardımcısı da Eylül ayında alımları gerçekleşecek. 1. 2. 28.200 jandarma alıyoruz. Ve 970 sahil güvenlik alıyoruz. Aynı zamanda gerek Güneydoğu'da gerekse büyük vilayetlerimizde, yani İstanbul, Ankara, İzmir, Antep, Adana, Hatay gibi vilayetlerimizde bekçi alımı yapıyoruz. Yani sokaklarla ilgili oradaki hassasiyetimizi de muhafaza edebilmek için ve İstanbul'da
Ya Emniyet Teşkilatı'na da ciddi anlamda bir yatırım.
tabii ciddi bir katkı koymaya çalışıyoruz. Onun dışında tabii son kış operasyonlarında, kışta Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı oldu. 13.160 operasyon yaptık. Bu büyük bir rakamdır. Ve yine biraz önce söylediğim son 980 sığınak ve barınak imha ettik.
Efendim süremiz daralıyor ama sosyal medyadan da çok soru geliyor.
Buyurun.
Neticede sosyal medyada yapıyoruz bu yayını. Bu polis meslek yüksekokulu'nda alımlarla ilgili ön lisans mezunlarının bir talebi var. Bir de puan düşürülmesi için bir takım talepler var. Bugün çok sayıda mesaj aldım ben bu konuyla ilgili size iletilmesi için. Ben de aracı olmuş olayım.
Sağ olsunlar. Onlar şöyle Anadolu'da da yaptığım bütün ziyaretlerde özellikle yüksekokul mezunları bu konuyu ifade ettiler. Haklılıkları yok değil, haklılıkları var. Bu konuda arkadaşlarımız da, ben de işin doğrusu, yani bunu samimiyetle söyleyeyim, Anadolu'ya gittiğimde bunu öğrendim. Yani polis meslek yüksekokullarının böyle yüksek bir talebi olduğunu öğrendim. Daha doğrusu meslek yüksekokulu mezunlarının PMY'ye talepleri olduğunu öğrendim. Ben bu konuda arkadaşlarımıza hemen bu konuyu bir çalışın dedim. Ama şu anda bu alımımızda bu mümkün değil. Neden? Kanun değiştirmemiz lazım. Ve alımı da ertelememiz lazım. Ama önümüzdeki alımlarda bunlara yönelik bir adım atıp atmamayı arkadaşlarımızla değerlendireceğiz. Arkadaşlarımız rahat olsunlar. Bu konuda bizim de ihtiyaçlarımız olabilir. Biz bu ihtiyaçları da bir şekilde karşılama açısından zaruretle hissedebiliriz. Bir değerlendirme de yapacağız ama bununla ilgili bir kanun değiştirmemiz lazım.
Bu talebin <coughs> nedenleri ne olabilir? Son dönem bu özel harekat dizileri çok.
Bu çok onurlu bir şey söyleyeyim. Bakın. Bu ülkede darbe oldu değil mi?
Evet.
Darbenin en çok zarar verdiği yer neresiydi?
Emniyet Teşkilatı ve TSK.
Evet. Aynı zamanda özel harekat. 295 bin evladımız özel harekata başvurdu. Bu muhteşem bir şeydir biliyor musunuz? Bu olağanüstü bir şeydir.
Ve bu çok takdir edilecek bir şeydir. Bu millet büyük bir millettir. Arif bir millettir, asil bir millettir, cesurdur, kararlıdır. Bir tehlikeyi gördüğü andan itibaren kendisi bertaraf etmek için fedai can etmeye hazır bir millettir yani. Akıllı bir millettir. Öyle korkak, pısırık, kaçan, <laughs> gülçen bir millet değil bu millet. İşte 295 bin evladımız ne dedi? Biz kardeşim bu ülke için şehit olmaya talibiz dedi. Yani bugün düğmeye bastığınız andan itibaren o 295 bin kişi biz varız diyebilecek, biz sizle beraberiz diyebilecek. Bu Türkiye'nin en büyük gücüdür ve aslında bizi sevmeyenleri korkutan bir güçtür.
Çok güzel o zaman. Yani peki bu dizilerin bir faktörü var mı? Siz sanırım profesyonel destek de veriyorsunuz.
Muhakkak yani bizden isteyenlere gücümüzün yettiğince hem doğru yönlendirmek hem o arada da vatandaşımıza doğru mesajlar iletebilmek. Bu da önemli bir alandır biliyorsunuz iletişim açısından da. Buna da ihtiyaç var. Ben onların etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle olayların yansıtılmasında ve olayların anlatılmasında etkisi olduğunu düşünüyorum.